Bakayım Tarçın ne yapıyormuş. Efendim Tarçın? Ne oldu güzel Tarçın'ım benim, tatlı Tarçın'ım. Ne? Ay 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 ay. Ekmek denmiş. Yoksa ekmekten mi istiyorsun? Hı? Köfte ekmek yapacak mıyız babişko? He?
Köftemiz yok ki.
Ha. O zaman Tarçın beni bekle. Anneme kahvaltı yap diyeceğim ve sonra. Anne!
Efendim?
Kahvaltı yap, biz acıktık.
Tamam da ne için dedim?
Tamam, kahvaltı yapar mısın?
Tamam.
Ay ay ay, şu yatı ne çok kaşıdı, Allah Allah. Allah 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 Allah. Ay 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 ay. Şuraya yalayım lan. Uy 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 uy. Biraz temiz yeneyim arkadaş. Uy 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 uy. Uy uy. Uy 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 uy. Allah. Lan ne pis yanmışsa. Arkadaş ben bu evde nereye soyundum ki, biz evdeyiz ya, dışarıda değiliz ki. Neyse ya. Çadaş ben de acıktım. Bana da kahvaltı. Anne! Tarçın da kahvaltı istiyor, hadi kahvaltı.
Tamam, bekleyin.
Lan ya. Bu ne lan? Bu ekmek. Oo, Rusa'ya benziyor. Açayım mı? Aç. Şunu yiyeyim. Av. Nasıl? Güzel mi tadı? Ben kahvaltı istiyorum ben. Şu ateşe bir bakayım ne yapıyor. Yani balık. Bakayım bakayım ateş ne yapıyor? Bakayım bakayım ne yapıyor ateş? Ateş ne yapıyor? Ateş ne yapıyor? Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Biz de ona bakıyoruz, o da bize bakıyor. Atatürk DVD.
Yüreğimizde yaşıyor. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Da ya ay ay da kadi kiri kiri. Ulan ben de unutmuşum bugün Atatürk'ün günü. Hemen nasıl yanma yumurtacın. Hadi kalk kalk. Ben de mi diyeceğim ya? Tamam. Zaten Atatürk'ü severiz. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Da da da. De de de. Dur dur dur. Dur. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Uuu. Her şey ya Atatürk yazmayız. Ben de söyleyeceğim şarkıyı. Evet, buraya yazdık. Evet, şimdi başka nereye?
Ekmek niye yerlerde ya? Böyle olur mu?
Ya tamam. Evet, bir de şuraya yazarım Tarçın. Bugün Atatürk'ün öyle mi? Evet, o taş takıldı. Oraya çıktık. Şarkıyı açayım mı YouTube'da? Aç.
Of.
Atatürk ölmedi.
Of ya, burası çok dağınık.
Yüreğimizde yaşıyor.
Nasıl ya?
Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Tamam. Ben acıktım.
Bu da biliyor ya yemekçi başının ben olduğunu ha.
Acıktım ben. Acıktım ben. Bana yemek. Ben Tarçın acıktım. Çok acıktım. Miyav. Acıktım. Acıktım miyav. Acıktım, bana yemek yok mu ya? Yemek. Yemek.
Ya Göker ya, bir gün de bana yardım et ya.
Baba seni çağırıyor annem. Babam dedi.
O ne demek?
Tarçın şimdi bugün Atatürk günü olduğu için şimdi Atatürk heykelinin yanına çiçek koyacağız.
Bir sabah da yardım et ya.
Anlaşılmıştır. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde. Evet. Şimdi koyalım. Evet. Atatürk'ümüz güzel bizi yaşattı. Ya Atatürk bizi yaşatmayı başardı. Kötü adam yoldan bizi korudu. Atatürk
Yiyecek bir şeyler.
Hey ben de kok yiyeceğim. Önce şu yemeği yiyeyim, ben de kok yiyeceğim. Atatürk'ü severim ben. Evet, şimdi koyayım çiçek. Yeri koyduk. Evet. Şimdi şarkı başlasın. Atatürk ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Atatürk ölmedi. Ölmedim, ölmedim.